Merhaba sevgili dostlar, Hatice Kübra Tongar YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir konuyla, yepyeni bir video ile birlikte huzurlarınızdayız. Anne babalar ekran başına, eğitimciler ekran başına çok önemli bir sorunun cevabını arayacağız. Sorumuz ne biliyor musunuz? Ayrı cinsiyetteki kardeşler aynı odada uyumalı mı, uyumamalı mı? Eğer uyumayacaksa kaç yaşından itibaren uyumayacaklar? Eğer uyumalarında bir sıkıntı yoksa mahremiyeti nasıl ayarlayacağız? Tüm bu soruların cevaplarını mahremiyet eğitimine göre sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Videoyu açarken şöyle bir sıkıntımı da sizlerle paylaşmış olayım. Daha önce bu konuyla ilgili kısa bir Reels videosu çekmiştim. Hatta YouTube'da da böyle ufak ufak shortslarda paylaşmıştım. Ve bir kesim, ay bu Müslümanlar kardeşlerin birbirine şehvet duyabileceğine dair böyle bir kafa yapısındalar ve kardeşleri bile ayırmak gerektiğini söylüyorlar diye böyle asparagas haberler ürettiler. Hani tabiri caizse köpürtmelik haberler dediğimiz tarzda haberler ürettiler. Oysa ki ben bugün bilimsel verilerle ve Amerikan Pediatri Derneği'nin verileriyle, istatistikleriyle, önerileriyle birlikte kardeşler aynı odada uyumalı mı yoksa ayrı odada mı uyumalı bilimsel verilerle nöropsikolojik olarak sizlerle paylaşıyor ve değerlendiriyor olacağım. Yani konunun teolojik tarafından ziyade bilimsel tarafına, pedagojik tarafına ve nörobiyolojik tarafına birlikte bakıyor olacağız. Hadi o zaman kağıtlar, kalemler hazırsa not alacak anne babalar da olduğunu biliyorum çünkü videomuza başlayalım. Gelin öncelikle mahremiyet kavramı ne demek bir ona bakmış olalım ki mahremiyet eğitimi bağlamında bu ayrı oda mı aynı oda mı değerlendireceğiz. E peki mahremiyet ne demek? Yani bunun eğitimini niye veriyoruz? Çocuklarda mahremiyetin tanımı gelişimsel psikoloji perspektifinden baktığımızda aslında kendi bedeninin artık farkına varması birinci adımı, ikinci adımında da farklı kişilerin bedensel özelliklerinin ve bedensel farklılıklarının farkındalığının gelişmesi haline biz mahremiyet diyoruz. Çocuğun bu algısının ve farkındalığının gelişmesi hali aslında. Peki nasıl bir gelişim gösteriyor çocuklar mahremiyet konusunda? üç ila altı yaş döneminde çocuklar bir şeyi fark etmeye başlıyorlar. Neyi? Kendi bedenlerini, kendi cinsiyet özelliklerini fark etmeye başlıyorlar. Anne babalar çok iyi gözlemliyorlar bence bunu. Evde başka bir bebek varsa mesela çocuk hemen merakla o bebeğin genital organı da kendi genital organının aynısı mı, farklı mı? Buna dair bir hassasiyet oluşuyor ve mesela bebeğin altı değişirken hemen koşup bakmaya çalışıyor. Ya da üç altı yaş arasındaki çocuklarda anaokulunda çocukların tuvaletleri özellikle ayrı değilse hadi birbirimize bakalım, görelim, birbirimize popomuzu gösterelim, birbirimize hepimizi gösterelim, cinsel organlarımızı gösterelim. Bu tarz oyunlar, cinsel oyun dediğimiz içerikler dünyalarına girmeye başlıyor. Bunun sapıklık ya da sapkınlıkla bir ilgisi yok. Bu sadece çocuğun kendi biyolojisinin artık farkına varması ve bunu merak etmesiyle ilgili bir süreç. Ne zamana denk geliyor bu?
üç ila altı yaş arasında. Bu farkındalıkla birlikte aslında çocuğun şu tarz soruları da başlıyor anne babasına yönelttiği. Anne işte beni leylekler mi getirdi? Ben senin karnına nasıl girdim? Evli olmak ne demek? Karı koca neden aynı yatakta yatıyor, ayrı odalarda yatmıyor? Ben neden ayrı odada yatmam lazım ama sen babamla ya da annemle aynı odada yatabiliyorsun? Neden işte üzerimizi giyinirken birbirimize bakmamamız lazım? Ya da işte tuvaletin içerisinde bir insan girdiği zaman aman gideyim ben de bakayım göreyim vesaire gibi böyle farklı sorular, sorgulamalar, merak duygusuyla birlikte gelen böyle bakmaya çalışmalar, gözetlemeye çalışmalar üç ila altı yaş dönemi arasında başlıyor. Bizim okul öncesi dönemi mastürbasyonu dediğimiz bedensel bir farkındalıkla yine gelişmiş olan, tabii ki böyle bir davranışsal bozukluk olarak yorumladığımız fakat altında farklı duygusal mekanizmaları olan süreçte yine bu üç altı yaş dönemine, yani çocuğun genital olarak artık o cinsiyet organlarını fark etme, kendi biyolojisini fark etme, kendi bedenini fark etme sürecinde başladığı bir dönem bu. Bozukluklar da burada başlıyor. Eğer bir bozukluk oluşacaksa merakla birlikte gelen bedene karşı hassas olma hali de üç ila altı yaşta başlıyor. Fakat üç ila altı yaşta başlayan bizim mahremiyet sınırında da değerlendireceğimiz bu biyolojik farkındalık çocuğun kendine yönelik bir farkındalığı oluyor. Yani çocuk başka birinin bedenine de bakmak istiyor. Tamam, annesinin genital organına da, babasının genital organına da, arkadaşlarının genital özel bölgelerinde merak ediyor. Fakat bu merak kendi bedenini anlamlandırmaya yönelik bir merak oluyor. Ne zamana kadar? Artık yedi ila on iki yaş arasında, bakın bayağı geniş bir pergel çizdim. Çünkü bugünden yarına da hemen olgunlaşan ya da değişen bir şey değil, bu gelişen bir şey değil. yedi yaşından on iki yaş sürecine kadar, yani bizim artık ön ergenliği tamamlayıp da ergenliğe doğru geçmeye başladı bu çocuk dediğimiz yaşlara kadar çocuğun merakı kendi bedenini keşfetmesinin üzerinden artık farklı bedenlere merak, farklı bedenlerin de bir özel alanının olduğu, farklı bedenlerin de kendi mahrem sınırlarının olduğu, farklı bedenlerin de aynı kendi bedeni gibi özel bölgelerinin olduğu, genital bölgelerinin olduğu, bunların da dokunulmaz olduğu, bunların da kendi içinde sınırı olduğunu anlayabildiği, anlamlandırabildiği döneme geçiyor. Piaget somut işlemler döneminde çocukların mahremiyet kavramını daha iyi algılayabileceklerini ve bu dönemde özellikle mahremiyet sınırlarını, evet daha önceki yaşlarda anlatmaya başlıyoruz ama çocuğun uyması bağlamında, yani mahremiyet sınırı artık budur yavrum, bunları sana yıllar içinde anlattık ve senin de buna uyumanı bekliyoruz dediğimiz o somut işlemler döneminde daha iyi zihninde oturduğunu söylüyor çocuğun bu gelişimsel sürecinde. Peki genel manada çocuğun cinselliğe dair, cinsel organlara dair böyle bir gelişimi var. Bu gelişim Oda ayırma noktasında bize nasıl yön verecek? Gelin biraz da ondan bahsedelim. Çocuğumuz dokuz ila on yaşına geldiği zaman artık sekonder cinsiyet özellikleri gelişmeye başlıyor. Sekonder cinsiyet özelliği ne demek? Şimdi birinci cinsiyet özelliği genital organlarla birlikte gelişen cinsiyet özellikleri. Yani bir çocuğun kız ya da erkek olması, genital organlarının o şekilde gelişmesi. Buna birinci cinsiyet özelliğimiz diyoruz. Sekonder cinsiyet özellikleri bu birincil cinsiyet özelliklerine bağlı olarak gelişen özelliklerdir. Ne gibi? Mesela kızlarda işte göğüslerin büyümesi, vücudun bir kız bedenine göre şekillenmesi, artık regl döneminin başlaması, bu sürece girmesi kız çocuklarda sekonder cinsiyet özellikleridir. Erkek çocuklarda da aynı şekilde penis büyümesi, işte vücudun kaslı hale gelmesi, tüylenmeler, sesin kalınlaşması vesaire. Ergenlik döneminde oluşan tüm bu süreçlerde erkek çocuklar için sekonder cinsiyet özellikleridir. Bu ne zaman başlıyor? dokuz ila on yaşları arasında başlıyor ve ergenliğin sonuna kadar devam eden bir seyirde süreci devam ettiriyor. Şimdi dokuz ila on yaşlarında çocukların artık bedensel olarak da bu farklılıklarının başlıyor olması, eğer aynı odada yatıyorlarsa mahremiyet ihlallerine sebep olabiliyor. Neden? Bakın şimdi hani işin bilimsel jargonunu, dilini bir tarafa bırakalım. Hayatın içinde yaşadığımız şeyleri düşünelim. Artık çocuğun bedeninin ergenliğe doğru evrildiği dokuz ila on yaşlarından itibarenki süreçlerde bir beden temizliği farklılaşıyor mu? Farklılaşıyor. Hayalinde, rüyasında, düşlerinde, zihninde, düşüncelerinde tuttuğu şeyler. Çünkü ergenlik hormonlarının da artık yavaş yavaş aktive olmasıyla birlikte değişmeye başlıyor mu? Gündemi değişmeye başlıyor mu? Evet, başlıyor. Şimdi tüm bu süreçler bizim ergenlik dönemini de bir koza olarak tarif ettiğimizi düşünürsek, çocuğun kendi içine kapanmasını gerektiren, kendini keşfetmesini gerektiren, aynı üç ila altı yaşta olduğu gibi o dönemde ne vardı? Kendi bedenini küçük bir çocuk yeni yeni keşfetmeye başlıyordu. Aa, şurada şu var, burada bu var, bu şuna yarıyor, başkasında şu var, bende şu var gibi kendine dair çocuksu, masum bir keşfediş vardı. Ama ergenlik dönemiyle birlikte de ne başlıyor? Çocuğun artık ileride bir yetişkin olarak sürdüreceği cinsel hayatının, cinsel kodlarının artık böyle hani tabiri caizse kapalı bir musluktu bu. Yavaş yavaş açılmaya başladı artık. Duygular değişmeye başladı, düşünceler değişmeye başladı. Nörofizyoloji değişmeye başladı çünkü. Çocuk da ne yapacak? Buna uyumlanacak. Buna uyumlanması demek yine merak ve keşif süreci başladı demek. Yine çocuk merak edecek demek. Yine çocuğun dünyasına, düşüncelerine bunlar girecek demek. Bu dönemde de kendi mahremiyetini olabildiğince iyi bir şekilde korumalı ki çocuk, yani biz ebeveynler olarak bunu sağlamalıyız ki çocuk da bu mahremiyet ihlallerini yaşamadan kendi keşif yolculuğuna çıkabilsin. Amerikan Pediatri Akademisi de bunu öneriyor. dokuz on yaşından itibaren diyor ayrı cinsiyetteki çocukların odaları muhakkak ayrılmalı. Eğer ayrılamıyorsa diyor, buna dair hani mahrem sınırlar korunmalı ve oluşturulmalı. Arkadaşlar bu mahrem sınırlar meselesi çok önemli bir konu. Bu işte kardeşine şehvet duyduğu, yok annesinden babası, hayır böyle bir şey değil bu. Bu bireysel olarak kendi mahremiyetimizi korumamız demek aslında nöropsikolojik olarak da sağlıklı bir gelişim gösterebiliyoruz demek. Neden biliyor musunuz? Buradaki mahremiyet ihlallerinde özellikle küçük çocuklarda ve ergen çocuklarda anne babanın mahrem ilişkisine şahit olmak ya da abinin kardeşin, ablanın işte kardeşin bir şekilde kendi bedeniyle ilgili keşif sürecinde duygu dünyasının değiştiği, beden temizliği yaptığı bu mahrem alanlarda bir şeylere şahit olmak, şahit olan kişilerde başta olmak üzere her iki kişide birden derin utanç duygusu oluşturuyor. Derin bir suçluluk duygusu oluşturuyor ve bu derin utanç ve suçluluk duyguları yetişkinlik yıllarına taşınan gerçekten yıkıcı psikolojik etkiler ortaya koyabiliyor. Çocuğumuzun sağlıklı psikolojisini koruyabilmek için her şeyden önce mahrem sınırları ebeveynler olarak iyice düzenlemeliyiz. Ha diyeceksiniz ki Hatice Hocam, hani evimizde ayrı birer oda varsa zaten çocukların, kardeşlerin aynı cinsiyette olsalar dahi odalarını ayırabiliriz, değil mi? Evimizin böyle bir imkanı varsa zaten bu çok büyük bir mesele değil. Ama evimizde imkan yoksa ne yapacağız? Çocuklar için tek bir oda mevcutsa ne yapacağız? Hadi gelin biraz oradaki pratik önerilerimizi de konuşalım. Oda ayırmak mümkün değilse üç şeyi yapabiliriz arkadaşlar. Birincisi, aynı odanın içerisinde paravan, perde gibi belli sistemler uygulayarak oda içinde belli bir ayrışma sağlayabiliriz. Aslında günümüzde böyle mobilya tasarımlarında da ben fazlaca görüyorum. Bu mümkün oluyor. Çocukların küçücük odalarda bile işte birinin yatağını bir şekilde koyup birinin yatağını farklı bir şekilde koyup arasına paravanımsı böyle belli aparatlar koyularak çocukların o odayı ayrıştırma, separe etme şeyi sağlanabiliyor. Bu konuda bir derde gireceğiz, yani bir araştırmaya gireceğiz. Küçük metrekareli odalarda dahi gerek işte bir mobilya vesilesiyle ayırmak gibi, gerek perde vesilesiyle ayırmak gibi bir ayrıştırmaya muhakkak gideceğiz. Eğer ayrı oda imkanımız yok ve çocuklar aynı odada yatmaya mecburlarsa. Birinci yapacağımız şey bu. İkinci yapacağımız şey, hani bunu yaptık, separatörü bir şekilde yaptık ama çok da böyle kıvamlı oldu olmadı. Hani elimizden geleni yaptık ama şunu muhakkak yapalım. Çocukların oda içerisinde kendi ayrı özel alanları olsun. Mesela mümkünse aynı dolabı kullanmasınlar, aynı çekmeceleri kullanmasınlar. Çocuğun mesela kendi kişisel hijyeniyle ilgili, kendi bedeniyle ilgili özel ürünleri olacak. Bu ürünler çocuğa ayrı bir yerde mutlaka muhafaza edilsin. İşte anne babanın da zaten her şeyinin olduğu ya da kardeşinin de her şeyinin olduğu dolaplarda olmasın. Dolapların içinde, hani başka dolabımız yok, mecbur hepsini buna koyacağız. Tamam ama dolap içi ayırma sistemleriyle. Yani bakın ne yapıyoruz? Elimizdeki imkan neyse o imkanın dahilinde çocuklarımızın o mahrem alanlarını bir şekilde sınırlandırmaya ve ayırmaya çalışıyoruz. Çünkü bu çok çok önemli. Özellikle ergenlik döneminde mahremiyet ihlali yaşayan çocukların yüzde otuz yedisinde, yani düşünün bu yarısına yakını, yüzde otuz yedisinde ileride sosyal fobi, sosyal ayrışmalar, sosyal izolasyon davranışları, bunlar görülüyor dostlar. O demin bahsettiğimiz derin utanç duygusu sebebiyle. Bu yüzden en azından elimizdeki imkanlar içerisinde çocuğun özel eşyalarını, iç çamaşırlarını, hijyenik pedi olur, başka ürünleri olur, beden hijyenine dair ürünleri olur. Bunların ayrıştığı ve ona özel bir yerde kaldığı alanı oluşturmak çok önemli. Bir üçüncü maddemiz de şu: belli rutinler için çocukların odada yalnız kalmasını sağlamalıyız. Mesela çocuklarımıza küçük yaşlardan itibaren öğretmeliyiz ki üst baş değişileceği zaman işte pijama giyilecek ya da pijama çıkartılacak, başka kıyafet giyilecek ya da özel bir işlemi var ve bu işlem esnasında odada yalnız kalması gerekiyor. Kardeşlerin aynı odayı kullanıyor olsalar dahi bu özel alanlarda ve özel zamanlarda muhakkak bir diğerini yalnız bırakması gerektiğinin altını çizmemiz lazım ve en azından mahremiyeti bu şekilde korumamız lazım. Unutmayalım sevgili anneler, babalar, mahremiyet eğitimi dediğimiz şey işte uyku eğitimi, tuvalet eğitimi, yani her bir eğitim alanı bakın ne kadar önemli ama mahremiyet eğitimi belki bütün bunları kapsayan çok büyük bir kalkan oluşturuyor. Çünkü biz çocuğumuza uykuyu da öğretirken, tuvaleti de öğretirken, beslenmeyi de öğretirken, bir sürü özgüven eğitimi de verirken, öz saygı eğitimi de verirken, sorumluluk eğitimi de verirken tüm bunların üzerine bir mahremiyet kalkanı çekebilmeyi öğretmemiz gerekiyor. Bu kadar kapsayıcı bir eğitim bu. Bunun da en küçük çekirdekleri belki kendi bedenini tanıması ve bu bedenin içerisinde olduğu odanın içinde sınırların korunmasıyla ilgili bir şey. Aman bu videoda verdiğimiz önerileri kulak ardı etmeyelim. Kesinlikle kendi ev düzenimiz ve şartlarımız neye izin veriyorsa bu izin verdiği şartlar içinde çocuğumuzun özel alanını korumayı unutmayalım. Önümüzdeki hafta yepyeni bir videoda görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.